Merhaba değerli izleyiciler, yirmi üç Nisan günündeyiz. Evet, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulduğu yıl, yüz dördüncü yıldayız. Büyük Atatürk ve silah arkadaşlarının Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak üzere yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hizmete açtıkları gün. <clears throat> O günden bu yana önce Kurtuluş Savaşı'nı verdik, sonra Cumhuriyeti ilan ettik ve bugünlere geldik. Atatürk'e çok şey borçluyuz. Bugün sabahtan bu yana törenler yapılıyor. Çocuklar gerek kendi okullarında gerekse dışarıda bir takım etkinliklere katılıyorlar. Sabah ilk tören Anıtkabir'de yapıldı. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin başkanlığındaki bir öğrenci heyeti Anıtkabir'i ziyaret etti. Burada tabii dikkatimi çekti. Bak, bakan, başkanın, bakanın suratı böyle çok gergin, <clears throat> çok mutsuz yani. Hani böyle ben ne işim var benim burada? Çünkü adamın zaten Cumhuriyet'le Atatürk'le falan çok fazla bir ilgisi yok ama işte her şeye rağmen resmi görev yaptıkları için orada duruyorlar. O sıkıntısı gözlerden kaçmadı en azından. Benim gözlemim böyle ama pek çok kişi ya bu bakanın suratı niye bu kadar asık diye mesajlar aldım, onun için söylemek istedim. Şimdi e, bugün bir şey yaptım. Önce oradan başlayalım. Biraz hem bugünün mana ve ehemmiyetine uygun olsun. <clears throat> Şimdi çok uzun yıllardır e, yirmi üç Nisan törenlerinin en büyük e, geleneklerinden biri işte çocukların e, bulundukları yerdeki duruma göre makam sahiplerinin koltuğuna oturtma, oturmalarıdır. Efendim işte Ankara'daysanız Cumhurbaşkanlığı makamına, bakanların yerlerine, belediye başkanlarının makamlarına oturulur. Ee, ancak hiç tersini düşünmemişiz bugüne kadar. Yani hep neden çocuklar büyüklerin yerlerinde oturuyorlar? Tabii bir mantığı var, yani geleceğin makam sahipleri çocuklar şimdiden oturuyor ama bunların hepsi böyle bir tür müsamere havasında geçer. İşte Cumhurbaşkanı oturtur, o koltuğa oturur, o da yanından ayrılmaz ha. Yani hani karşısına geçip de buyurun efendim Cumhurbaşkanı olarak nedir talimatlarınız falan demez de o da hemen yanı başında durur. Hani aman koltuğu <laughs> sanki kaptırmayayım der gibi. Ee, işte çocuklara böyle bir şeyler söylenir. Bunun en meşhurlarından biri Erdoğan'ın başbakanken makamına oturttuğu çocuğa e, artık başbakansın, astığın astık, kestiğin kestik demişti. Padişahların şeyidir o. Padişahların astığı astık, kestiği kestiktir. Yani demokraside, özgür toplumlarda böyle bir mantık yok ama mesela Erdoğan o zaman söylemişti ama içinde zaten öyle bir duygu var. Nitekim daha sonraki yıllarda hakikaten astığı astık, kestiği kestik oldu. Bir talimatıyla insanlar hapse de atılıyor, hapisten de çıkıyor. Bir gecede uluslararası anlaşmalar bozulabiliyor. Bir gecede efendim işte harekat emri verebiliyor. Ee, Canının istediğini kenara koyuyor, canının istediği getiriyor, en tepeye koyuyor. Yani bu mantık devam etti. Şimdi ben de bu sene düşünürken böyle bir de sosyal medyada da zaten yayılmış biraz. Büyükler çocukların yerine geçsin diye. Bunu nasıl yaparız? Yani işte Erdoğan gitsin mesela çırak çocukluk yapsın. İşte bilmem ne bakanı gitsin bir yerde hamallık yapsın. İşte belediye başkanı kağıt taşısın falan diye. Şimdi bunu benim sosyal medya yönetmenim Eyüp Yılmaz'la konuşurken dedim ki ya yapay zeka böyle bir şey yapar mı? Dedi ki deneriz Can Bey, bir dakika dedi. Hakikaten böyle bir iki dakika içinde, bu yapay zeka acayip bir şey. Bir iki dakika içinde bana bir fotoğraf gönderdi. Şimdi o fotoğrafı bir koyalım. Erdoğan çıraklık yapıyor çocuklarla beraber. Onu bir biraz dura kalka mı gidiyoruz anlamadım. Biraz internette mi sorun var? Galiba bir sorun var. Çünkü dondu gene. Evet. Niye oldu bilemiyorum. Allah Allah. Şu anda ha, şu anda tekrar baş, yani benim hareket geldi. Fotoğrafı koyabiliyor muyuz? Sorun yok diye mesajlar geliyor. Ama dondu gene. Allah Allah. Çok özür diliyorum eğer yani duyuluyorsa ama mesajlar da akmıyor. Yayını yapamıyoruz galiba. Allah Allah. Hayır. Evet, şu anda gitti ama bilemiyorum. Evet, biz... Ha, evet, sorun yok deniyor. Ben niye böyle oldum anlayamadım. Yani görüntüleri alamıyorum. Onun için e, sıkıntı orada. Gene dondu mesela. E, evet, burada bir sorun mu var diye bakacağım ama hayır.
Yayını yapamıyoruz. Ya da yapıyoruz da ben farkında değilim. Çünkü dondu. Ne olduğunu bilmiyorum. Ee, çok özür diliyorum. Galiba kesmek zorunda kalacağız. Evet. Çünkü bundan sonra izleyenler burada çok fena olacak. Evet. Çaresiz. Alo. Alo.
Şu an yayında bir sorun yok. Devam edebilirsiniz.
Ama ben hiçbir şey göremediğim için e, yani anlayamadım. Burası donuk duruyor. Hay Allah. Hay Allah. Evet, devam edeceğiz ama tabii fotoğraflar konuyor mu konmuyor mu onu göremiyorum. Yani benim ekranım dondu. Ee, sorun büyük ihtimalle bende. Ama e, o zaman ben e, şeye geçeyim. E, yirmi üç Nisan şeyini yapamıyoruz anlaşıldığı kadarıyla. Çok özür diliyorum. Yani çünkü hiçbir şey göremiyorum, anlayamıyorum. E, yayın devam ediyor diyor arkadaşlar ama e, bakıyorum benim bilgisayar kilitlendi herhalde. Bende sorun. Evet, e, tabii bütün şey de bozulmuş oldu. Böyle bir garip bir yayın oluyor. Ama şuna geçeyim. Eğer e, benim şu anda açık gözüküyor mesela. E, evet. O zaman e, ben devam edeceğim. E, bu görselleri çünkü görmeden size anlatamayacağım. Onun için e, sıkıntım. E, o zaman e, diğer konuya geçeyim. Alman Cumhurbaşkanı Stein, Steinmeier Türkiye'ye geldi biliyorsunuz. Onunla ilgili pek çok e, şey var. E, bir saniye mesaj geldi. Sayfayı yenileyin diye. Eyvah, daha da kötü oldu. Evet. Evet. Heh, şimdi geliyor. Evet. Şimdi bu fotoğrafı o zaman tekrar dönüyoruz oraya. <laughs> Çok özür diliyorum. Tabii şu anda canlı izleyenler ne olduğunun farkındalar ama daha sonra izleyecekler için pek tatlı olmayacak herhalde. Şimdi ben Eyüp Yılmaz'a hani böyle bir Erdoğan çıraklarla beraber yapay zeka yapar mı dediğimde şu gördüğünüz fotoğrafı hazırladı yapay zeka. Şimdi dikkat edin, çocuklar son derece böyle sağlıklı, <clears throat> iyi beslenmiş, pırıl pırıl çocuklar. Yani tamamen o ortamın dışında sanki. Tabii ben bunu görünce dedim ki ya bu yapay zeka bunu böyle çok ideal hale getiriyor. Ama biz bunu gerçek, yani gerçek değil, çok güzel görüntü. Hakikaten keşke bütün dünya böyle olsa, böyle pırıl pırıl çocuklar, tamirhanede bile bir leke yok üzerinde. Ee, böyle güzel şapkalar, güzel kıyafetler, tertemiz bir cilt, pırıl pırıl. Ama bunu gerçek yapalım dedim. Onun üzerine e, Gerçek fotoğraflar üzerine hazırladı Eyüp Yılmaz. Şimdi bakın durun. Önce Erdoğan'a bakalım. Şimdi Erdoğan, e, evet burada e, böyle bir makinenin başında, daha doğrusu bu zımpara gibi bir şey değil mi? Bileyleme yapıyor. Bunu yapıyor. E, Başka neler yaptık? Onlara da bakalım. Bahçeli mesela bak bir tarım alanında çalışıyor. Bir kömür mü topluyor, çapalamayı mı yapıyor? Evet, sanki kömür topluyor gibi. Fakat yapay zekanın güzelliği mesela Bahçeli'yi de çocuk haline getiriyor. Hani şimdiki görüntüsüne aynen yapışmıyor. Böyle biraz daha çocuk hali. Başka? Devam edelim. Evet, Özgür Özel bir torna tesviye atölyesinde, tezgahın başında. Ee, onun da eğer çocuk olsa böyle olacak. Yani ya da bir günlüğüne işçilik yapsa, çalışan çocuklar tabii bunlar. Normal şey olarak yapmadık yani bugün yirmi üç Nisan'ı pırıl pırıl elbiseleriyle kutlayan çocuklar değil. Başka neler yaptık? Mesela aa, bu neydi? Ee, bu Sanayi Bakanı mıydı? Galiba. Biraz Murat Kurum'u da andırıyor ama o da işte inşaatta şey taşıyor. Başka geçelim çünkü bunu bir an söyleyemedim adını. Ee, mesela bu da e, hangisi? Bu Sanayi Bakanı. Ha, şimdiki Sanayi Bakanı. Biraz, biraz önceki Milli Eğitim Bakanı'ydı. <laughs> Yani dedim ya suratı asık diye. Bu da Sanayi Bakanı. Geçelim diğerine. Efendim Sağlık Bakanı Abdülkadir neydi? Ee, Koca. O da gene bir arabanın altında tamir yapıyor. <laughs> Bu tabii gene yapay zekanın yaptığı temiz çocuk şeyi. Evet. Ulaştırma Bakanı bu. Yani otobüste gidiyor işte. Ulaştı Abdülkadir e, neydi? Abdülkadir Uraloğlu. Bu en güzellerinden biri İmamoğlu. E, kağıt topluyor. İşte o arkasındaki kocaman şeyi bu küçücük cüssesiyle çekmeye çalışıyor. Başka ne var? Ha bakın bu Hakan Fidan lastik değiştiriyor. <laughs> Ben diyorum ki acaba yani normal olarak gelse bir gün çıraklık yapsa bir tane lastik değiştirebilir mi bir saatte? Herhalde hiç değiştirmemiştir değil mi? Ama işte çocuk olarak çalışsa böyle bir görüntü belki verecek. Bunu biraz aşağı alalım. Ha. Bu da galiba Abdülkadir Uraloğlu değil mi? Evet.
Yok, bu Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan. Evet. Bu da Tayyip Erdoğan. <laughs> Çünkü çocuklaştırıyor. Yüzü de çocuklaştırıyor. Bu yapay zekanın güzelliği bu. Var mı başka elimizde? Yok. Tamam. Yani böyle bir e, günü böyle kutlayalım diye böyle bir hani esprili bir şey hazırlamaya çalıştık ama benim bilgisayar azizlik yapınca maalesef e, böyle bir sıkıntı yaşadık. Daha sonra seyredecek olanlardan da özür diliyorum. O aradaki dur kalklardan dolayı. Şimdi Erdoğan Irak'taydı. Ee, Irak gezisiyle ilgili baktım bugün, yani bütün medyamız, özellikle tabii yandaş medya, acayip bir şey içinde. Yani Irak'ta yeni dönem, Irak'ta bilmem ne filan. Fakat bakın işin aslına bakarsak iş anlattıkları kadar böyle harika falan geçmiş değil. Çünkü birincisi, en önemlisi, buradan giderken bizim o savaşçı kesim, tabii ekonomiyi unutturmanın efendim zorlukları, bir takım yaşadığımız ağır enflasyonu, ekonomik sıkıntıları filan unutturmak için böyle bir hamasi bir şey bulmak lazım. İşte ordu her an Irak'ta operasyon yapabilir. P K K'nın sonu geliyor. Hepsini sileceğiz, yok edeceğiz, mahvedeceğiz falan. Fakat ve Irak'ta da bunun üzerine işte Erdoğan gitti, ortak çalışma filan. Pek öyle değil. Birincisi, Irak Erdoğan'ın ziyaretine rağmen P K K'yı terör örgütü olarak ilan etmedi. Hala yasaklı örgüt. Şimdi yasaklı örgütle terör örgütü arasında çok büyük fark var. Yasaklı örgüt, varlığını görürsün, kısıtlamalar koyarsın. Şunları şunları yapamazsın ki şu anda Irak yönetiminin P K K'ya söylediği, benim ülkem içinde silahlı bir takım işlerle kalkışamazsın falan falan. Ee, terör örgütü olduğu zaman onun tümüyle ortadan kaldırılması gerekiyor. Yani terör, eğer bir örgütü terör örgütü olarak ilan ettiyseniz ona karşı bir yaptırım uyguluyorsunuz. Oysa P K K şu anda Irak yasalarına göre bir tür mülteci kapsamında belirli sınırlamaları olan, belirli işleri yapabilen, bazılarını yapamayan konumunda. Bir defa Erdoğan'ın en büyük hayali, daha doğrusu bizim sosyal şey yere yandaş medyanın e, bütün o gürültü patırtı çıkarması, işte e, Irak terör örgütü ilan etti. Yani sonuçta biz oraya gitmesek bile Irak güçleri P K K'yı oradan temizleyecek. Bu yok. Bu bir. İki, efendim teröre karşı ortak mücadele falan gibi şeyler söylüyorlar ve dönüm noktası. Fakat konuşmalara ve yapılan anlaşmalara baktığın zaman bu da yok. Tam tersi, basın toplantısında Irak Başbakanı Irak'ın toprak bütünlüğünü olduğunu, ve ülke dışından gelecek her türlü müdahaleye de karşı olduklarını söyledi. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hani bizim tarafımızda çok böyle o işte gene girdik, inlerini yok ettik, mahvettik falan diye övünüyoruz ya. Ha işte Irak diyor ki İran toprak bütünlüğüne yönelik bu saldırılara müsamaha edilmeyecek. Şimdi tabii işin ticari boyutu var, uluslararası boyutu var. İşte bu Kalkınma Yolu projesi, Türkiye ile Irak arasındaki bir takım ticari anlaşmalar, burada bir sorun yok. Ama şimdi karşılıklı işler var. Türkiye'nin elinde su kozu var. İran sıkıştığı o Fırat'la Dicle orada birleşiyor biliyorsunuz ve İran bütün suyu buradan gidiyor. Yani Türkiye'nin elinde böyle bir koz var. O da ona karşı her durumda bu P K K'ymış, Kürt bölgesiymiş, oradaki karışıklıklarmış, bunu koz olarak kullanacaktır, kullanmaya da devam edecektir. Yani Irak gezisi söylendiği kadar böyle aman aman çok müthiş, acayip anlaşmalar yaptık. O anlaşmalar her ülkeyle yapılıyor. Mozambik'te de yaparsın o anlaşmaları. Çok çok şeyli değil. Yani Erdoğan, daha doğrusu yandaş medya ve iktidarın bu işte hani hedef şaşırtalım, ekonomi falan konuşmasınlar, dur ulan şimdi nereden çıktı pahalılık falan konuşulmasın diyenler hani buradan bir şey beklediler ama o sanıldığı kadar büyük değil. İkincisi Erbil'e falan gidişi yine bir Kürt açılımının habercisi gibidir. Çünkü Erbil'i daha çok yakın zamanlarda ağır bir dille uyarmışlardı değil mi hesapta? Yani işte P K K'ya bu kadar destek, onlarla birlikte olmak falan gibi laflarla. Ha işte o işin de e, o kadar olmadığı e, ve onlara gitmek zorunda kaldıkları, hatta Türkiye'de bir açılım için yeniden zemin yokladıkları çok açık. İşte Bahçeli'nin, dün akşam da Flash'ta anlattım, Bahçeli'nin en büyük tepkisi buraya. Çünkü Bahçeli tamam zaten milliyetçilik falan filan, ülke, vatan sevgisi, onları bir kenara bıraktılar Erdoğan'a destek olmak için ama burada sıkışıyorlar. Yani terör örgütüne ya da onun siyasi uzantısıyla işbirliği yapma endişesi onları dışlanmak olarak algılanıyor M H P'de ve tepki gösteriyorlar. Onun için o işte pek kolay değil. Aslına bakarsanız bu iktidar baş aşağı gidiyor. Şimdi ben görüyorum yani muhalif çevrelerde de ya işte Erdoğan böyle bir, belki biraz daha sakinleşecek, işte e, Özel'le de görüşecek, işte bu dış politikada filan da bazı e, geri adımlar atacak ya da daha düzgün adımlar atacak. Hayır, hiçbiri olmayacak. Şu anda yapılan tamamen içeride ezilmiş, seçim sonucuyla da hem kırılmış ama bir bölümü de artık hani ulan yetti artık bu iktidara diyenlere bir malzeme vermek. Bunu da hamasetle yaparak işte gerçek dünya lideri, oyun kurucu, bugün baktım Akit mi de bir paçavra var ya, yani diyor ki oyun kurucu sahnede. Hani bütün bunları yapıyor. Hiçbiri yok. Bakın inanın hiçbiri yok. Hani belki bazen canım sen de çok abartıyorsun falan diyen olur ama hiçbir etkimiz ve gücümüz yok artık. Sıfır. İşte bak Amerika gezisi. Hala açıklama yapmadılar. Amerika bile Erdoğan'ı bırakabilir artık. Bakın bile diyorum. Çünkü kurulduğu günden beri A K P'yi ayakta tutan güç Amerika. Ama bunu Türkiye'de söylediğin zaman o millet acayip olur mu Amerika'ya karşı ceketi diklemeyen, dik duran, eğilmeyen falan öyle zannediyorlar. Ama bak hala açıklama yapamıyorlar. Çünkü orada yalvar yakar vaziyetteler. Ya aman bu görüşme olmalı. Bu görüşme olmazsa yandık bittik havasında. Şimdi onu içeride biraz belki köpürtmeye çalışırlar. Çünkü bu iş belli ki Amerika gezisi yok. Çünkü olsa ya bu kadar yerde yazılıyor, çiziliyor, söyleniyor. Nerede dezenformasyonla mücadele merkezi değil mi? Ya bir açıklama yaparsın. Arkadaş böyle dersin. Hiçbiri yok. Onun için bu iş göreceksiniz böyle baş aşağı gitmeye devam edecek. Ne kadar gider bilemem. Muhalefet bu konuda çok soğukkanlı, çok rahat ve kararlı olmalı. Bu iş aceleye gelmez. Önümüzdeki günlerde anlatırım. Bugün işte bu aksaklıklar nedeniyle uzadı biraz. Ama yani böyle hemen seçim, bak tam fırsatını yakaladın, halk isim değil. Daha değil. Onu yarın ya da öbür gün ayrıntılarıyla size anlatacağım. Ee, Steinmeier Türkiye'ye geldi demiştim. Orada kaldık işte arada donmalar falan oldu. Ee, ve birdenbire biz Abdullah Gül'ü gördük. Enteresan bir durum. Abdullah Gül çok uzun zamandan beri hiç ortaya çıkmayan bir adam. Yani bunca olay oluyor değil mi? Yani sonuçta eski hem A K P'nin kurucu ilk başbakan, sonra Dışişleri Bakanı, sonra Cumhurbaşkanı, yani böyle görevlerde bulunmuş bir adamın ne seçimden önce ne ekonomik konularda ne dış politikada hiç ortaya çıkmaması herhalde manidar değil mi? Abdullah Gül'ün adını ne zaman duyarız? Cumhurbaşkanı alternatifi olarak işte acaba muhalefetin adayı olsun mu falan. Ama şimdi yeniden ortaya çıkması bana çok manidar geldi ve Erdoğan sonrası için bir takım planların yapıldığını değerlendiriyorum ben. Ya Abdullah Gül boşa çıkmaz ortaya. Abdullah Gül Alman Cumhurbaşkanı gelince birdenbire İmamoğlu ile birlikte yanında. Bu da bize şunu gösterebilir. Bakın, henüz pişirilmemiş ama ısıtılmaya başlayan bir konu bu. Sonuçta Türkiye'nin önümüzdeki dönemde ne olacağını henüz kimse tam kestiremiyor. Çünkü Erdoğan sonrası çok ciddi bir yıkım olacak A K P'de. A K P'nin darmadağın olması sonucu yeni bir siyasi yapı ortaya çıkacak. Bu siyasi yapıyı Cumhurbaşkanlığı sistemi denilen bu ucube sistemle mi devam ettireceğiz yoksa parlamenter sisteme mi döneceğiz? Bana göre parlamenter sisteme döneceğiz.
Ama Cumhurbaşkanı olma hayali görenler var. Ah oraya bir çıksam tek başıma ülkeyi yöneteceğim. İşte Abdullah Gül'ün ortaya çıkması böyle bir düşüncenin sanki ısıtılmaya başlaması gibi geliyor bana. Bir birleştirici lider, yani ne C H P'li ne A K P'li, e, efendim akil adam, işte dünyanın da tanıdığı, bak işte Alman Cumhurbaşkanı geliyor, hiçbir resmi sıfatı olmamasına rağmen e, onunla bir araya geliyor, onunla birlikte vakit geçiriyor. İşte yanında İmamoğlu, öbür tarafta Feridun Sinirlioğlu, Türkiye'nin en bela e, dışişleri mensuplarından biri, en kritik dönemlerde en acayip işleri yapan, İsrail'le de e, terör konusunda da Amerika ilişkilerinde de pek çok falsosu olan bir adam. Bunlar ortaya çıkarak bir tür yeniden yapılanma adı altında e, Batı tarafından da ileri sürülmeye çalışılıyor gibi geliyor bana. Abdullah Gül boşuna çıkmaz. Abdullah Gül sıradan biri değil. Onu söyleyeyim. Yani böyle bir sıradan politika yaparak yükseleyim falan, hayır öyle değil. Arkasına bir takım güçleri almadan asla ortaya çıkmayan bir isimdir. Önümüzdeki günlerde göreceğiz ama benim anladığım Erdoğan sonrası için çok ciddi planlar ve hesaplar yapılıyor. Herkes bir plan yapar. Herkes bir operasyon hazırlığı içinde olabilir. Ama sonunda kimin ne yapacağını e, söylemek şu anda mümkün değil. Sadece bu gözlemimi size aktarmak istedim. Bugünlük bu kadar diyorum. E, biraz aksiliklerle dolu oldu. Tabii benim de bütün insicamımı bozdu ister istemez. Yoksa çok daha keyifli bir sohbet <laughs> olacaktı diye düşünüyorum. Ee, yarın görüşmek üzere. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı tekrar kutluyorum. Hoşça kalın.